Ha, gelin benim güzelime bakalım hele. Şöyle bakalım hele, gel bıdıkına bakalım hele. Bir biraz bıdıkını sever. Hele bu yana bak, bu yana bak benim güzelim, bu yana bak. Bıdık, bu yana bak benim güzelim. Ha. Benim balıma. Hı. Bıdık.
Normalde sana çok şey söylerim de.
Hı. Benim balıma.
Hatta söylemem, yaparım da.
Korktun mu sen?
Ama bu durumundan ötürü kelimelerimi biraz dikkatli seçeceğim.
He? Bıdık. Bak buraya bak, buraya bak, buraya bak. Buraya bak, buraya.
Kim doldurdu yine seni?
İyice uykusu gelmiş.
Doldurdu.
Hı.
Ben boş bir bardağım.
Hı. Tam üç yıl oldu benim yanımda. Daha önce ileride bir çay ocağı abimiz daha vardı. O pandemide kalp krizinden rahmetli oldu. O rahmetli olunca bu ortada kaldı. Daha ben de yolda gördüğümde bir parça ciğerle başladı hayatı. Ee, yemeğini yedi gitti. Ondan sonra üçüncü günü geldi, daha burada kaldı, gitmedi. Ben de bunu sahiplendim. Burada bana arkadaş oldu. Tam üçüncü yılı doldurdu burada olalı. Buradan bir yere gitmez, sadece bu mahallede bir turunu atar. Beş dakika sürmez, bir daha koşa koşa gelir. <laughs> Yatağı buraya, gece burada kalır, tuvaleti arkada. Ee, sıcağı da seviyor. Sobayı kurduğumuz zaman her zaman çıkar bu balkon camdan dışarıya geleni geçeni seyreder. Ama bunun seveni çok. Gelen geçen fotoğrafını çeker ya da bunu görünce içeriye gelir. Hanımlar da gençler de e, orta yaşlılar da. E, iki ayda bir de şeyleri var. <laughs> Aşıları var. E, iğneleri var. Bu benim güzelim.